Kaç yaşında bu?
Yedi yaşında başkanım.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, teşekkürler.
Kız tarafı mı?
Damat tarafı.
Niye bu kadar uzun sürdü ki? Ben bir gidip baksam mı acaba?
Az daha sabret damat.
Ya hakikaten ya bunlar niye bu kadar geciktiler ki? Ya bir gelinlik giymek bu kadar uzun sürüyor mu?
Oğlum normal bir elbise değil ki o gelinlik. Hazırlanıyorlardır, bir acele etmeyin, bir sakin olun ya.
Ya koskoca bak belediye başkanı geldi nikah memuru olarak. O bekliyor, bak mahalleli bekliyor, herkes bekliyor ya.
Düğün bu, beklesinler. Hem gelin dediğin naz yapar. Kes de kalır, istediğini de yapar.
Hı.
Ses etmeyelim.
Nerede kaldılar Reşat? Yoksa gelin Ömer'i bırakıp kaçtı mı?
Yok annem yok. Kimsenin kaçtığı falan yok. Sen hiç bunlar için endişelenme. Olur mu?
Ben niye endişeleneyim? Sen endişelen. Karısı kaçan sensin. Gelmiyor değil mi Çiçek? Ha?
Gelmiyor annem.
Hakikaten nerede kaldı bunlar ya?
Bir sürpriz yapacak çocuklar da ondan geç kaldılar.
Sürpriz mi?
Kesin. Nisa kesin olay çıkarttı. Onu ikna etmeye çalışıyorlardır ama boşuna uğraşıyorlar. Yani Nisa sürüye ayak uydurmaz keçi.
Ya sürü ne ya? O, o nasıl laf ya? Allah Allah. Ya bak bir pozitif ol ya. Bir, bir mutlu olmayı bil ya.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya?
Şş, millet bakıyor.
Anlatsana bir bana. Ha? Belki Şükran da giymeyecek gelinliği, ne belli?
Oğlum niye giyinmesin ki?
Oğlum sen de üzdün o kadar kadını. Belki hala affedemedi seni.
Allah Allah, felaket tellalı gibi ya.
Felaket tellalısın. Ya bir ağzımızın tadını kaçırma be.
Tamam ya.
Aha geliyorlar. Fatma, güneş gibi doğdun geceme mübarek. Küstüm hadi, annen çok güzel olmuş değil mi?
Herhalde.
Sen de çok güzel oldun.
Kimin kızıyız Rahmi Bey amcacığım?
Babacığım sadece bugün değil, o her zaman güzeldir.
Hah, Şükran giymiş gelinliği. Bak geliyor.
Çiçeği çok güzelmiş.
Ne oldu? Hani gelmiyordu? Ha, kalırsın işte öyle ya.
Tahir niye sinirlendin yine ya? Yapma hem de böyle bir günde, bak bu öfkeni kontrol etmelisin artık.
Yok yok, öfke yok, öfke yok. Çok güzel olmuşsun.
Beğendin mi?
Bu sefer kendi seçtiğim gelinliği giydim.
Çok yakışmış. Çok doğru seçmişsin.
Aferin. Hep böyle gül. İlkinde o kadar yüzünü asmıştın ki. Çok korkmuştum senden Tahir.
Halt etmişim Şükran. Bak ama şimdi böyle mutluluğumu belli edeceğim. Belli oluyor değil mi?
Belli oluyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ah benim güzelim.
Kusura bakma biraz beklettik ama kızlar anca hazırlandılar.
Olsun, alıştım. Yani bekletiyorsun ama sonunda hep geliyorsun.
Hı.
Gamze, ee, Nisa, Nisa içeride değil mi? Ha?
Nisa gitti Hakan.
Gitti mi?
Nasıl ya? Gamze sen ciddi misin?
Ya vallahi işte gelinlikleri görünce çok sinirlendi. Sonra siz ne yaparsanız yapın ama ben bunları hayatta giymem dedi. Bastı gitti.
Nasıl ya? Niye ya? Ya ne güzel işte hepiniz gelinliklerinizi giymişsiniz. Bir ben miyim ya hak etmeyen? Bir ben miyim cezalandırılması gereken ya?
Ya olmuyorsa zorlama oğlum işte hayırlısı.
Ya sensin hayırlısı ya. Ya senin bile mürüvvetini gördü şu gözlerim ya.
Hakan bir sakin ol Allah Allah.
Sakin ol uşağım ya.
Ya dedim oğlum ben. Dedim size değil mi? Nisa kesin olay çıkartacak dedim.
Hakan bak sakin ol, sinirlenme. Bugün bir düğünümüz var. Sonra sen Nisa'yla konuşursun.
Ya nasıl eğleneyim ben Şükran? Konuşacak bir şey kalmadı zaten. Bitti artık, kesin bitti ya bu iş. Ya o kadar da mesaj attım canın sağ olsun dedim ama o da etki etmedi demek ki. Ya taş kalp mi bu kadın ya? Delireceğim ya.
Anne, Reşat dedim hadi artık diyor. Memur bekleyip duruyormuş.
Hadi hadi o zaman hadi bakalım geçin gelinler. Geçin şöyle.
Sağ olun. Sağ olun.
Reşat, hepsi gelinlik giymiş. Ben de gelinlik giyeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Hakikaten e, hepsi birden gelinlik giymişler bunların. Nezahat Hanım bir tek senle biz kaldık giymeyen.
Yok yok, Çiçek de giymedi. Reşat giydirmedi ona. Çok üzüldü, yazık.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Rahmi Bey.
Başkanım hoş geldin.
Başkanım.
Hoş geldiniz başkanım.
Buyurun. Bayağı da kalabalığız doğrusu. Hepimize güzel bir gece diliyorum. Şahitlerimizi de buraya alalım lütfen. Ha.
Başkanım, mikrofonunuzu bir alabilir miyim? Baba, ee, seni buraya alabilir miyiz? Hayatımızın yegane şahidi olarak.
Ben mi? Başkanım selam olsun. Buyurun.
Evet, herkes hazırsa nikahımıza başlayalım.
Hakan, dur gidemezsin. Senin burada olman lazım. Yani ne de olsa onlar senin ailen. Bak ben bile geldim buradayım ya. Ayıp. Olmaz. Hadi, hadi gel.
Vallahi hayatımda daha önce toplu sünnet düğününde bulundum ama ilk defa böyle toplu nikah kıyacağım. O yüzden inanın ben de çok heyecanlıyım.
Asıl o heyecanı bana bir sorun.
Ömer, böyle çok güzel olmadı mı?
Senin sayende. Sen bu aileye hep mutluluk getirdin.
Vallahi billahi sabrım kalmadı başkanım. Bir an önce bu nikahı kıy da Fatma'ma resmen kavuşayım artık.
Madem öyle sözü uzatmaya gerek yok. Evet, siz Asiye'den doğma, İlyas'tan olma Rahmi Genç. Zarife'den doğma, Ayhan'dan olma Fatma Sağlam'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Peki siz Fatma Hanım, Asiye'den doğma, İlyas'tan olma Rahmi Genç'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Bravo!
Bak ya. Evet, Cansu'dan doğma, Enes'ten olma Şükran Ademoğlu. Ayşe'den doğma, Reşat'tan olma Tahir Ademoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum. İnşallah pişman olmam.
Peki siz Tahir Bey?
Ee, ben de ediyorum. Şükran, seni hayatımın sonuna kadar mutlu edeceğim.
Evet, Gamze Sağlam.
Ademoğlu, Gamze Ademoğlu.
Pardon, Gamze Ademoğlu. Fatma'dan doğma, Mustafa'dan olma Gamze Ademoğlu. Ayşe'den doğma, Reşat'tan olma Ömer Ademoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Siz Ömer Bey?
Evet! Bravo! Benim bir tanem.
Evet, şahitlerimiz ne diyor bu duruma? Mikrofonu uzatalım.
Mikrofon. Aşkım hazır mısın?
Aynı anda söyledin, aynı anda.
Bir, iki, üç. Evet!
Reşat Hocam.
Evet, ediyorum.
Fatma Hanım, şöyle deftere imza için. Bas, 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 bas.
Anne, anne.
Sağ ol.
Buyurun başkanım.
Sağ olun başkanım.
Evet efendim. Ben de belediyemin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Bravo!
İnşallah güzel, demokratik, laik bir ülkede güzel evlatlar yetiştirirsiniz. Bu aile cüzdanını da genç, papatya gibi gelinimiz Fatma Hanım'a takdim ediyorum. Buyurunuz.
Bravo!
Buyurun. Biraz önce öpmüştünüz gerçi ama tekrar eşlerinizi öpebilirsiniz. Buyurun.
<laughs>